Hepinize merhaba arkadaşlar. Efeland'e hoş geldiniz. Ben Efe. Evet arkadaşlar. Bugün tripod aldım. Bunca zamandır tripodsuz video çekiyordum. Artık daha güzel videolar çekebilirim tripodumla. Neyse hadi çekelim bakalım bir tane. Yok ya, sonra çekerim. Ne çeksem? Oyun çekiyorum ki ben. Ne çeksem diye düşünmeme gerek yok. Arkadaşlar tehlike geçene kadar evde kalın ve ben acaba tatilde ne yapıyorum? Asla ders çalışmıyorum. Ben hiç ders çalışmıyorum. Şaka şaka. Maalesef ben de ders çalışıyorum. Peki başka neler yapıyoruz? Şimdi size onu göstereyim. Evet arkadaşlar, başka yaptığım şeylerden biri de kas çalışıyorum arkadaşlar. Şaka yaptım şaka ya, bu kadar ağır değil. Tabii ki de iyi kaldırıyorum. Bir bakalım bu kaç kiloydu, unuttum. 3 kiloluk bir dumbbell. Bunu çalışıyorum. Mekik çekiyorum. Şınav çekiyorum. Isınıyorum. Bir de başka da bir şey yaptığım şeyler yok. Nasıl ısınıyorum? O da koşarak tabii ki. Bir de ip atlıyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı yükselttim şu an. Altına birkaç tane kitap koydum. Çünkü biraz alçaktan çekiyordu. Biraz yükselttim işte, o kadar. Bir de arkadaşlar oyun oynuyorum. Giriyorum PUBG'ye, çiv çiv adam öldürüyorum, uçaktan düşüyorum, yumrukla öldürüyorum adamları. Botlar çıkıyor karşıma, bum bum bum. Arabayı sürüyorum, drop'a koşuyorum. Hiçbir şey anlamadınız değil mi dediğimden? Bir de şey var. Her gece yemek yapıyorum. Her gece değil de her akşamüstü yemek yaparım ben. Yani yemek yapmayı bilmiyorum ama yemek yapmayı yavaş yavaş öğreniyorum. Başka ne yapıyordum? İşte hep bunları yapıyorum. Bir de kitap okuyorum. Fazla kitap okumuyor gibi duruyorum ama aslında ben kitap okuyorum. Bir de arkadaşlar müzik dinliyorum. Tabii bu her zaman yaptığım bir şey.
Bir de dizim olursa geceleri belki gece yatmadan önce o dizimi izliyorum. Ya da ben öğlen altyazılı filmler izliyorum mesela. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ayrıca kanalıma alt köşeden, alt köşeden, alt köşeden, alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.